Bayağı bir kalabalığız. Bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası. Ne güzel bu kadar bir büyük basın toplantı topluluğumuz var. İnşallah takıma hep beraber destek vereceğiz. Veysel abi teşekkür ediyorum. Ayrıca benim söylemem gereken neredeyse yüzde seksenini anlattın. Yani biraz yükümü hafifletti. Öncelikle şunu belirteyim. Ben burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Veysel abim dediği gibi belki altı saat toplantıdan sonra ben ilk görüşmemizde kabul ettim. Çünkü başkanımız bana projeyi anlattığında takımı, şehri zaten bildiğim bir şehir. Taraftarın beklentisini biliyorum. Potansiyelini biliyorum. Dolayısıyla ilk görüşmede kabul ettim. Buradan da huzurlarınızda ben değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum beni bu göreve layık gördüğü için. Allah'ın izniyle hiç kimsenin yüzünü kara çıkartmayacağız. Bize inananların, bizi destek verenlerin, burada Bartu Bey olsun, Veysel abi olsun, hepsiyle yakından tanışma fırsatım oldu. Müdürümüzle olsun. Herkes bana kucak açtı. Çok da güzel bir ortamla karşılaştım. Dediğim gibi daha önce zaten bildiğim bir şehir. Sayısız da maç oynamışımdır Süper Lig'de Samsunspor'a karşı ama hep benimsediğim bir yerdir. İnşallah bu güzel ortamı, bu çalışma ortamı inanılmaz güzel. Bütün imkanlarını seferber eden başkanımızı iyi çalışarak, hakkını vererek ki bu süreçte biliyorsunuz kamp hazırlıklarını yaptık ama kadro oluşumunu sağlamaya çalışıyoruz. Dün de bağlandığımda bunu hassasiyetle dile getirdim. Bir beklenti var. Siz değerli basın mensupları o beklentiyi tabii ki bilmek istiyorsunuz. Kim gelecek, kim transfer olacak, isim istiyorsunuz. Biz bunu hassasiyetle yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir isim dağıldığında hemen başka kulüpler talip oluyor. Çok da fazla rakam vererek talip oluyor. Kaçırıyor olabiliriz. Bartu Bey olsun,
E, scout şefimiz olsun, e, Cafer hocamız sağ olsun. Herkes hassasiyetle çalışıyor. Kampa gitmeden önce ki burada toplanacağız. Herhalde bilginiz vardır burada toplanmadan. Ben bunu tercih ettim. Neden? Burada bir ön hazırlık yapalım.
Hem gençlerimiz hem kampa gidecek ana kadroyu belirlemek adına burada toplanacağız. Dolayısıyla bu zaman diliminde hepinizle hiç fark etmez. Burada konuşmak isteyen her basın mensubunla merak ettiği her şeyi daha rahat ifade etmek için zamanımız olacağından dolayı o zaman daha rahat konuşuruz. Ancak Dediğim gibi şehrin, taraftarın, camianın beklentisinin farkındayım. Ben de böyle challenge'ı seven bir insanım. Çok daha zor durumlarda takımlara gittim ama hep istediğim futbol kurgusunu, felsefesini oturttuğum için zaten bugün belki buradayım. Akıllarda iz bırakmışızdır. Bunu burada daha üst seviyeye çıkararak inşallah sezon sonundaki o özlemi hep beraber, güzel bir slogan buldunuz ama inşallah onu sezon sonunda güzel kullanırız. Kendi adıma da, adıma da Veysel abi belirttiği için bu sene çok özel bir sene. Hem e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl e, kuruluş yıl dönümü münasebetiyle hem de kulübün ayrıca Samsun'daki e, kurtuluşun e, yüzüncü yılı hem de bizim şampiyonluğumuzu onunla pekiştirirsek artık tarihe geçeriz yani. E, Samsun Kurtuluş şeyini biliyorsunuz. Bunu başkanım size daha güzel ifade eder. O benim konum değil. O biraz daha yönetimsel bir konu, değil mi Veysel abi?
Evet.
Ben sadece kendi alanımda kalayım. Ama bunu yaşamak için sabırsızlanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben de bir an önce başlamak istiyorum yani çalışmaya. O yüzden e, heyecanlıyım. Sorunuz varsa Batu Bey bir şey söyleyecekse.
Batu Bey şöyle sana da geçeyim.
Ha, söyleyeceğim.
Batu Bey de.
Ekibinizde sizle beraber gelip gelen olacak mı? Kulübün açıkladığı.
Şöyle yani tabii bir alan var. Onun e, kulübün yapılanma içerisinde olduğu bir alan var. Onu yönetimi size daha iyi ifade eder. Çünkü burada belli departmanlar, yani konuya gireyim anlatayım mesela ben fark eder.
Tabii tabii Batu Bey de buradan
Onu belki Batu Bey daha iyi anlatırsa, çünkü bazı departmanlar kurulup sadece kulübün bünyesinde çalışacak, e, o alanda da en tecrübeli hoca gelme şartıyla çalışacak alanlar olacak. Ancak şunu bilin, bu departmanlar ve bu alanlar tamamen bizimle koordine ve bize bağlı olacak. Yani teknik direktöre bağlı olacak. Dolayısıyla bir koordinasyon içinde çalışacağız. Herkes kendi kafasına göre burada iş yapacak bir kurum değil burası. Dolayısıyla bunu en üst seviye taşıyacak ve Avrupa vizyonunun e, yapılanmasını başkanımız burada kurmak istediği için bu şekilde bir başlangıç olacak. E, sağ olsun başkanım da bizi bu görevde en iyi şekilde koordine edeceğini düşünerek bize teklif yaptı. Biz de kabul ettik. Bunun içinde yabancı hocalar olacak. Benim ekibimle alakalı da onu da söyleyeyim. Bir kaleci hocam, bir yardımcım. Aslında üç yardımcım ama ikisi daha çok maç izleme, analiz, rapor. Çünkü ben rakip analizine çok inanıyorum. Kendi antrenman programı ve şeyimi oturtmak adına da e, iyi bir çalışma çıkıyor. E, başka e, işte kaleci hocam dediğim gibi ben, Üç tane de hocam ki birisi birinci yardımcım olacak. İkisi de analiz, izleme, rapor getirmede olacak. Onlar da benim yardımcı hocalarım. Bu şekilde bir ekip kuruyoruz. Bunun yanı sıra da yabancı hocalar gelirse bizimle beraber çalışacaklar. Böyle bir ekip kuruyoruz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Hocam şimdi e,
Ben duyuyorum sizi.
e, kulüpler artık transferleri kulüpler yapıyor. Hocalara pek bıraktıklarını zannetmiyorum.
Evet.
Yani bu son sistem bu şekilde herhalde ilerliyor. Siz Samsunspor Kulübü'nden talep ettiğiniz, özellikle ben şu futbolcularla çalışmak istiyorum dediğiniz olacak mı, var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru sordun. Abi ismini bağışlar mısın?
Atilla Cebe.
Atilla abi çok teşekkür ediyorum. Maalesef şimdi bir şey söylediğimiz zaman bizim çok eleştirmiş oluyoruz. Bir de çok başka yerlere dokunuyor. Ancak benim görüşüm, mantalitem, felsefem her zaman kulübün bir birimi, burada kurulduğu gibi bir portföye sahip olmalı ve bu kulüpte kalıcı bir data olmalı. Her hoca gelir, her hoca transfer ister. Ben de en kral, en kral transfer isterim. Ama bunun maliyeti var, yaşı var. İşte geldiği zaman, gittiği zaman maliyeti var. Dolayısıyla sadece teknik direktörün istediği ismin üzerinden gitmemeli. Yani orada bir kulübün birimi bunu onaylayıp veya onaylamamasıyla geçmeli bence. Bu şekilde yapıldığı zaman teknik direktör, scout, yardımcıları vesaire hep birlikte bunu onayladığı zaman hatayı minimuma indirebiliyorsunuz. Ancak scout'un, kulübün onaylamadığı, çünkü profesyonel insanlar çalışıyor burada. Emek veriyor, bir maaş alıyor. Dolayısıyla sadece kurumu korumakla mükellefler. Dolayısıyla onların da oynam, onaylamayabilirler o transferi. Kulübü için en menfaati, en asgari ücreti ama en kalitelisini bulmakla yükümlüyüz. Ben hayatım boyunca hep böyle yaptım. Dolayısıyla burada hem kulübün cebini diyelim, başkanımızın çok fazla harcamasından dolayı en iyi ismi tercih etmekle yükümlüyüz. Bizim isimlerimiz var, evet. Koordine oluyoruz Batu Bey'le. Bütün yetki onda. Bildiriyorum. Uygunsa alınıyor. Uygunsa ise B planına geçiyoruz. Bu şekilde.
Prensipte anlaştığınız var mı?
Prensipte Batu Bey'le görüşürüz. Bunu ben istiyorum. Gel, gelmek istiyor, gel, gelmek istemiyor ama anlaşma ona bağlı. Onu o cevaplarsa daha güzel olur. Ben alanımın dışına çıkmayayım. Ben teşekkür ediyorum.
Hocam hoş geldiniz. Selçuk Kaya, Halk Gazetesi, e, T V P kanalı.
Hoş bulduk.
E, şunu soracağım hocam, bir proje dediniz. E, biraz bu projeyi açabilir miyiz? İçerisinde neler barındırıyor? Sadece sonu şampiyonluk olan bir proje mi? Altyapı dahil mi? Dışarıdan oyuncular dahil mi? Ne vardır bu projenin içinde?
Vallahi ben sana projeyi açıklamaya kalksam şimdi iki saat sürer. Onu sana özetini Batu Bey yapar. Çünkü proje tamamen kulübün projesi. Gelecekle alakalı bir proje. Ben başkanımla konuştuğumda bana çok güzel ifade etti. Batu Bey de bana içeriğini biraz daha açınca çok hoşuma gitti. Ee, uluslararası Avrupa vizyonuyla düşünülmüş bir proje. Ee, dediğim gibi yine benim alanım dışında proje. Ben sadece takımım, futbolcum, oynatacağım sistemi, benimsediğim futbol vesaire, taraftarın benimseyeceği de bir oyunla alakalı size konuşurum. Doğru mu Batu Bey?
Bence sen daha iyi açıklarsın. Bireysel açıklar, benden sonra size açıklar. O konuyu, yani kusura bakmayın Selçuk Bey. Yani benim alanımın dışında görüyorum. Benimsediğim bir şey ama
Neyi kabul ettiniz? Öyle sorayım. Ya sizi heyecanlandıran neydi bu teklif?
Heyecanlandıran benim bu şehrin beklentisi, başkanımın vizyonu, beklenen futbol. Bu projenin dediğim zaman ben o projenin kulüp tarafındaki getireceği birimler veya yapacağı departmanlar da içinde değilim. Onlar kulübün tarafı. Ben bunlara katacağım ne olabilir? Ben o tarafındayım. Ama biraz önce kısa değindim. Yani dinlediysen. Ee, kalıcı olan burada birimler olacak. Neden? Başkanım çok güzel düşündü. Çünkü bir hocayla yollarınızı ayırdığınız zaman eğer kulübün elinde bir data yoksa bütün çalışmalarla alakalı elinizde hiçbir şey kalmıyor. Ama bu kulübün sürekli bir datası olacak. Oyuncularla alakalı, buradaki gelişmelerle alakalı, performansla alakalı vesaire vesaire. Anlatabildim mi? Yani kısa özetledim. Ben teknik direktör olarak bunların bütün koordinasyonu sağlamakla yükümlüyüm. Ve buna inandığım için güzel de bir çalışma ortamı var. Her şey çok güzel yapılmış, hazırlanmış. İnşallah bunların hepsinden faydalanıp takımımızı hazırlayıp biraz da tabii takımın olgusu önemli bizim için. Çünkü bunların hepsinin başarıya gitmesinin yolu takımın başarısıdır, oynadığı futbolu ve sonuçtur. Yani sezon sonunda ipi göğüslediğinizde başlattığınız bir şey belki sonuna kadar götürebileceksiniz. Ama çok güzel bir şey başlatırsınız. Sonucu gelmediği zaman belki çok anlamı kalmaz. O yüzden biz hiçbir şey çöpe atmak istemiyoruz. Burada bir emek var, bir maliyet var, bir maddiyat var, bir inanç var. Ee, İnşallah bunun hep beraber koordine olarak üstesinden geliriz. Rica ederim.
Ben bir soru sorayım.
Varsa orada.
Hocam inşallah Samsun seyirlerinde bayram yaşatırsınız. Ümit Gök, Samsun Gazetesi, Samsun Güncel Haber Web T V.
Memnun oldum Ümit Bey. Tamam.
Hocam daha önce Samsunspor'u analiz yaptınız mı? Bundan sonra mı analize devam edeceksiniz? Çünkü noksan bölgelere verilme açısından bir kaleci veya isim vermeden, bölge bölge demeden başarıya aç bir şehir var şu anda. Sizin yapacağınız hamleleri bekliyor. Hani eskiden hep hocalar dedi bana iki hafta, bana üç hafta, altıncı hafta hazırız falan diyorlar. Siz bunu isterdik ki biz bir, iki, üç haftadan beraber savaşan, galip gelen bir takım isteriz. Samsunspor'u tam manasıyla kaçıncı haftadan sonra görmeyi istersiniz?
Ya şimdi tabii ben Samsunspor'u tabii ki analiz ettim. Çok maç izledim vesaire. Ben şimdi takımı da biliyorum. Eksik bölgeleri de biliyoruz. Şöyle anlatayım. Başkanımızla buluştuğumuzda herhalde e, akşam beşti herhalde değil mi? Yani on bir gibi, akşam on bir gibi anlaştık. Ben anlaştıktan sonra zaten Bartu Bey'le Cafer Hocam'la holding binasını biliyorsunuz. Ee, biraz ruhum daraldı orada ama e, sabaha kadar çalışmaya başladık, o kadar söyleyeyim. Ertesi gün sabah ondan tekrar gece on ikiye kadar. Neden? Biz bir an önce kadroyu kurmak için doğru profilleri, doğru isimleri transfer etmek için çalışıyoruz. Dolayısıyla eksik bölgeleri biliyoruz. Hep beraber çalışıyoruz. O bölgelere de özellikle benimsediğimiz oyunda mevkinin özelliğini taşıyan oyuncular, kanat oyuncusu, harbi kanat oyuncusu, merkez oyuncu, savunma oyuncusuysa savunma oyuncusu, her şey birebir eşleşmesi lazım. Oyuncuların arasındaki koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Doğru isimleri bulmak adına çalışmalarımızı da yaptık. Dolayısıyla e, takımın hangi haftada hazır olup diye düşündüğünüzü söylediniz herhalde. Onu merak ediyorsunuz. Bizim için önemli olan, en önemli olan e, unsurlardan biri de kampa gitmeden önce takımın bütünlüğünü sağlayabilmektir. Şimdi bazı transferler gecikiyor olabilir. Bu tek tük olduğu zaman, bir iki mevki olduğu zaman çok fazla etkilemiyor. Ancak bir takımın yarısı henüz anlaşılmamış, transferi bitmemiş, biz kampa gittik, ikinci kampa yetişti. Bunun hazırlaması daha çok zor oluyor. Neden? O sistemi oturtmak istiyorsunuz, bir oyun benimsiyorsunuz. O biraz daha zor oluyor. Biz bunu kampa gitmeden önce ki yoğun çalışıyoruz, inanın bana her gün, yani ben şahitim buna. Ee, ilk kampa gitmeden önce burada toplandığımızda ayın yirmisinde e, bir yüzde seksen, seksen beş, doksan yani bir iki mevki eksik tamamladığımız zaman bu bize çok bir rahatlık verecek yani. Neden? İlk kampta başlayacağız çalışmaya. Ben ilk kampta takımın bütünlüğüyle çalıştığım zaman ben sezona hazır gireceğim zaten. Benim bir, öyle bir bahanem yok yani takım hani bahane üretecek bir alanım kalmaz. Ki bahane üreten bir insan da değilim yani. Ben sadece işime bakarım. Biz takımı En kısa sürede hazırlayıp sezona herkesin beklediği, istediği, taraftarın özlediği, mücadele eden, basan, gücüyle, kuvvetiyle, sistemiyle, top kap kaybettiğinde arkadaşı için savaşı, savaşmak için orada koşan e, profillerle bir takım meydana getireceğiz inşallah. E, o yüzden biz sezon başladığında hazır olmayı planlıyoruz. Bunu söyleyeyim. Ben teşekkür ederim.
Ben
Arkadaş, ben duyuyorum seni. Herkes duyuyorsa sıkıntı yok.
Halk Gazetesi'nden Alper Cafer Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, az önce bir ifade Ümit Bey'in sorduğunda takımı analiz ettim dediniz. Samsun'un son iki yılını incelediniz mi? Asıl sorunlar nelerdi? Bunu gözetme imkanınız oldu mu?
Ya asıl sorular benim şimdi şöyle söyleyeyim sana. Ee, ne giden hocanın arkasından konuşan biriyim, ne de bir hocanın meslektaşımın oynattığı oyunu eleştiren bir... Ben sadece kendi yapacaklarımdan bahsederim. Ancak bir takımda bazı şeyler belli bariz görülüyorsa benim bunu cevap etmemin gerek yok yani. Ben ne diyorum? Zaten cevabı söylüyorum sana. Ben savaşan, kompakt, ne oynadığını bilen, kendi sistemime göre geriden oyun kurarak herkesin görev tanımlaması belli olan saha içerisinde savaşan bir takım oyun oynattığınız zaman bunu zaten taraftarımız da görüyor, benimsiyor. Herkes alkışlamasını istiyorum. Çünkü taraftar gelirse, siz destek verirseniz, bu çocuklar inanırsa bu iki senenin geride akıllarda kalanı ben silmek istiyorum. Yani bir duygu kırılması var. Ben kendi oyunumdan bahsederim. Ben buradaysam iki tane, üç tane hoca gittiyse demek ki bir eksiklik vardı. Ama herkesin bir çalışma prensibi var. Onu eleştirecek ben değilim. Eleştirmem de. Ben herkese teşekkür ederim. Benden beklenen neyse ben onu sahaya yansıtmaya çalışırım. En iyisini de yapmak için e, gece gündüz çalışıyoruz. O yüzden sorun biraz şey, yani eksiklikler neydi derken bunu bir yönetici veya başkanımız ifade ederse daha iyi olur. Biraz eleştirmiş olurum.
Sağ içeri, sağ içeri
Takımı iki yıldır nasıl analiz
nasıl?
İki yıldır, iki yıldır takımı nasıl analiz edebildiniz? Yani ben onu çok merak ettim.
İki gün, ben sana iki günde iki yıllık analizi ana, takımı analiz ettim demedim.
Az önce ifade ondan dolayı.
Hayır. İki yılda, iki günde ben takımı analiz, ben
Şu anki benden, ben tabii ki
Siz futbol şey takım oyunu şey yaptınız. Ama takım içerisinde üç tane teknik direktör değişmiş. Sürekli bir e, kötü bir algı var. Takım içerisindeki dengeler kurulamamış.
Bunlarla ilgili sorunların tespitini yapabildiniz mi?
Tespit, ben kendi alanımda yapacağım tespitleri zaten kendi alanımda yapıyorum. Ben yönetimsel olarak başka bir şey varsa ben o benim işim değil. Benim sadece ben şuna bakarım. Bu takımın beklentisi ne? Şehrin, camianın beklentisi ne? Oynamak istediği hedef nedir? Buna karşılık ne eksik? Oyunsal formatın, formatta ne eksik? Bunların gidermek, taraftarın beklediği, özlediği, o dediğim gibi savaşan o takımı, eski Samsunspor, o ruhunu sahaya nasıl yansıtırız? Ben bunun çalışmasını yapıyorum. Bunun için de doğru profilleri oluşturmak zorundayım. Bunun için çalışıyoruz. Yoksa iki senede gelen gidenin eksiğini artısını benim tartışmam yakışık kalmaz. Öyle bir profilim de yok benim. Buyur kardeşim.
Hocam öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Ee, biraz önce beraber Evet, şehrimize beraberdik.
Hoş bulduk. İki oldu. Senle, senle iki oldu. Sen hakkını kullandın.
Bir soru soracağım hocam. Ee, gençlere önem verdiğinizi biliyoruz.
Buyur.
Bu sezonda tabii ki Samsunspor'un da değerli birbirinden değerli gençleri var. Ee, nasıl bir yol izleyeceğiz gençler üzerinde?
Ya şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Yücel hocamla çok önce bir geçmişim var. Çok iyi tanırım onu. Çok da severim. İnanılmaz çalışkan. Milli takımdaki hizmetlerini zaten herkes biliyor. Altyapıda sorumlu olması benim için bir avantaj. Çünkü ben onun dilinden çok iyi anlıyorum. O da benim dilimden çok iyi anlıyor. Anlaşır anlaşmaz da aradı. Mutluluğunu belirtti. Ve birlikte çalışma e, fırsatı bulacağı için çok sevindiğini söyledi. Dolayısıyla biz hiçbir gencimizi kaçırmak istemiyoruz. Sonuçta bunlar Samsun'un bir değeri. Samsun'un değerine ilk başta biz sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü biz tepedeki insanız. Dolayısıyla hiçbirini kaçırmamak adına ben her gittiğim kulüpte bunu yaptım. Ön plana çıkan, potansiyeli, kapasitesi olan her genci ben A takımda idmana bile çıkarıyorum. Niye? Oradaki havayı görsün, abilerini örnek alsın, o heyecanı yaşasın ve oraya gelmek için çalışsın diye. Dolayısıyla güzel bir koordinasyon olacak altyapımızla. Hocalarım keza benimle aynı düşünceyi paylaşıyor. Elimizden geldiği kadar yeter ki üretelim, altyapıdan çıkaralım. Çünkü artık bu transfer maliyetleri bir gün bitecek yani. yirmi sene, otuz senedir aynı şeyi konuşuyoruz. Ama maalesef bazı kulüplerde e, altyapılar hiç olması gerektiği gibi değil. O da bizim çocuklarımıza zarar veriyor. Ne kadar sağlıklı bir şekilde yetiştirebileceğim ki onları. Ama burası öyle değil. Burada güzel bir yatırım var, bir potansiyel var. Ya gençlere verilen bir önem var. Onu da gençlerin hissetmesi çok güzel bir şey. Onları da motive edecek. E biz de buna elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Ben